Herkese yeni evimizden merhaba demek isterdim ama şu anda Ikea'dayız. Bakü'den direkt Ankara'ya geldik uçakla. Buradan Konya'ya geçeceğiz ama 1,5 saatlik bir zamanımız var. Onu değerlendirelim istedik. Şimdi Ikea'ya geldik. Hızlıca bir sizinle tur yapalım istiyorum. Biraz da ihtiyacım olan bir şeyler vardı. Onları alacağım. Hemen başlayalım. Bu bizim misafir odasında kullanmış olduğumuz koltuk. Şu anda 2199 TL açılabiliyor. 2 kişilik oluyor böyle yatak. Çok güzel, çok memnunuz biz bundan. Böyle farklı rengi de varmış. Biz aldığımız zaman ama bu renk yoktu. Ikea'nın mutfakları biliyorsunuz çok güzel. Bu tam olarak benim hayalimdeki mutfak değil ama burası da çok hoşuma gitti. Benim hayalimdeki mutfak ada mutfak aslında ama renk olarak da beyaz veya ahşap ikilisini istiyorum böyle. Mutfakta bence vitrinler de çok güzel oluyor. Böyle bir vitrin var. 2119 TL. Bunlar çok pahalı geldi ama bunu kendimiz de yaptırsak daha uyguna gelir diye düşünüyorum. Burada bayağı bir kapalı dolap yapmışlar. Açık dolaplar var. Böyle fikir olsun diye gösteriyorum. Bu kısmına bayıldım diyebilirim. Burada da küçük bir tane ada yapmışlar. Şöyle bir ekmeklik var burada ama şu anda fiyatını göremedim bunu. Küçük böyle tavalardan var. Bunlar da 25 lira. Süzgeçlerden var. Tahta var. Kesme tahtaları. Ben işte bu havandan istiyorum. Bunlar mermer ve bayağı büyük ve ağır. Almaktan <laughs> vazgeçtim sanırım. 100 lira fiyatı ama kesinlikle hak ediyor. Çünkü çok ağır yani mermer bu. Bir düşüneceğim bunu. <laughs> Tam olarak emin olamadım çünkü ağır olduğu için ve de beklediğimden daha büyük. Ikea'nın bu ikili tavaları ben kullanıyorum ve çok güzel gerçekten, sizlere de tavsiye ederim. Burada kurulmuş versiyonu var. Ben uzun müddettir kullanıyorum. Böyle hiç yanma, yapışma, çizilme sıkıntısı yaşamadım. Çizilmesini istemiyorsanız bunları da kullanabilirsiniz. Ben kullanıyorum. Onların da fiyatları 7 lira. İkili tavanın fiyatı da 35 lira. Ikea'nın böyle süzgeçlerinden var. Bundan ben de kullanıyorum. Fiyatı 60 lira. Çok güzel. Sadece biraz yıkaması bana zor geliyor. Delikleri sanki birazcık küçük ama kullanım açısından çok iyi. Ben bu bulaşıklıktan kullanıyorum. Şu anda fiyatı 100 lira olmuş. Alırken bu rengi yoktu sanırım. Ya da vardı, ben siyah tercih ettim. Birazcık altı bozuldu bunların. Bir de yan taraflarına böyle bir paslanma problemi yaşadım bunların. Bu havlulardan da ben kullanıyorum. Mutfak havlularından. Çok güzel. İki renginden de var sanırım. Ben de böyle yeşil ve mavisinden.
Ben annem için baharatlık seti yapmıştım. Alırken bunlar da vardı. Bunu da düşünmüştüm acaba bundan mı yapsam diye. Bunların da dörtlü fiyatı 16 lira. Güzel ama bunun içerisine kaşık koymak zorundasınız. Bu havlulardan ben kullanıyorum. Fiyatı 4,49. Çok güzel, mutfakta çok kullanışlı oluyor. Sonra böyle bulaşıklık kullanmayanlar için bulaşık kurutma örtüsü var. Bundan da çok memnunum. 15 lira fiyatı. Anneme de almıştım. Ya da bulaşıklığa sığmayan bulaşıklarınız olduğu zaman yine bunu ilave olarak kullanabilirsiniz. Havlu gibi değil yani, bunlar kalın. Evet, benim annem için aldığım baharatlık bunlar. Şu an yapıştırdıkları için gösteremiyorum. Böyle öğütücüler de var. Bir de bunlar var. Bence bu daha şık görünüyor. Hem de kaşık kullanmak zorunda kalmıyorsunuz. Bunların fiyatı da 18 lira. 2 lira aralarında fark var. İkisi de dörtlü olarak satılıyor. Burada şeffaf olanlardan var, plastik. 25 lira bunların fiyatı. Ahşaplar var 60 lira. Küçüklerden 28 lira. Böyle 25 lira. Burada da böyle tabletleri koymak için bir stand var. Benim ihtiyacım vardı aslında, ahşap olanlardan alayım dedim ama çok fazla olmuş, fiyatı artmış. Bunlar şu anda 13 lira. Ahşap olanları şu anda 77 lira. Böyle olanları var 75 lira. Çok fazla fiyatları. Tablet desteği böyle metal olanlar var. Onlar 50 liraymış ama ahşaplar çok pahalı şu anda. Bu düzenleyiciler de benim evde kullandığım düzenleyiciler. Oğlumun çekmecesinde, ayrıca annemin dolaplarını düzenlerken kullandığım. 50 lira bunun fiyatı. Bu şifonyer de bizimkinden. Koridorda kullanıyorum ben onu. Burada böyle bir makyaj masası var. Burada da böyle güzel geniş bir yatak odası var. Bu tarafını giyinme odası gibi yapmışlar. Bence çok güzel olmuş. Yani kendim evim olsa anca böyle yaptırırım. <laughs> Bakar mısınız? Çok ferah duruyor. Çok tarz olmuş. Böyle alanın geniş olması da bence büyük bir avantaj. Tabii ben açık dolap değil, burayı mesela cam yaptırabilirim diye düşünüyorum. Yukarıda da kullanmadıkları eşyaları saklamak için alan yapmışlar. Bence o da çok güzel. Biraz önce bu şifonyerin fiyatını söylemedim. 1549 TL benim evde kullandığım şifonyerin. Bunun benzerini oğlumun odasında kullanıyorum ben. Bunlar da kullanışlı. Sadece daha hafifler bunlar. Daha sonra bir de böyle bir modeller var. Bunlar da 4 çekmeceli 699 TL. Ben hep bir tane boy aynası istedim. Evimizde olur diye düşündük Vestiyer'de ama maalesef olmadı. İki evimizde de bizim boydan aynamız olmadı. İnşallah başka <laughs> eve taşındığımız zaman artık böyle boydan bir ayna yaptırırız ya da alırız. Çünkü evde bence şart yani. İkea yeni mama sandalyeleri getirmiş. Şaşırdım fiyatlarına. Bu bizim normal kullandığımız 129 TL. Biz bunu 60 liraya almıştık. Çok uygundu o zamanlar fiyatı.
Böyle bir mama sandalyesi var. Bunların fiyatı 745 TL ama muhtemelen bu sonradan değişiyor. Normal sandalye olarak kullanılıyor. Evet, böyle bir şey olabilir. O yüzden pahalı fiyatları. Bunlar mesela benim kullandığım 40 lira. Ben bunu 20 liraya almıştım. Kaşıklardan da almıştım. Şu suluktan da almıştım. Tabii bunun kapağı olmadığı için evde kullanıyorum sadece. Bu önlük çok hayat kurtarıyor. Mesela alacaksınız sadece bu önlüğü alın. Yani başka önlüğe hiç gerek yok. Daha sonra da böyle boyama yaptığı zaman da kullanabilirsiniz. Böyle çatal, kaşık, bıçak seti var. Bunlar gerçekten çok güzel. Yani her gün farklı farklı kaşıklarla yedirebiliyorum ben. 15 lira gibi fiyatı olması lazım onların da. Çok kullanışlı. Burada böyle yatakları var. Ben de açıkçası Sinan'a yatak almayı düşünüyorum. Ama tam olarak emin değilim nasıl bir yatak alacağız diye. Bunlar da çok güzel aslında, yüksek değil. Sadece yanlarının koruması böyle yok gördüğünüz gibi. Ayrıca bir koruma alınırsa belki kullanılabilir. Ama gördüğüm kadarıyla yüksekliği fazla değil bunların. Böyle olanlar da var. Bunlar da çok güzel. Bu birazcık yüksek geldi bana. Birazcık da aslında geniş olmasında fayda vardır. Daha sonra da kullanılır. Çünkü ikide bir de yatak değiştirmek bana pek mantıklı gelmiyor. Bu silikon kek kalıplarını hiç sevmiyorum. Çünkü içerisinde kekler, pastalar böyle bayağı bir geç pişiyor. Burada yeni ürünlerden kurulama bezi gördüm. İkili çok hoşuma gitti. Bunların da fiyatı 25 lira. Daha sonra böyleleri varmış. Bunlar da çok güzel desenleri. 35 lira ikili fiyatı. 20 santimlik süzgeçlerden var. Bende 2 adet var ama küçük olanlardan 15 santimlik sanırım. Bunların fiyatları 28 lira. Bir de burada büyük olanlardan var. Paslanmaz çelik diye geçiyor. Bir de acaba bunu alsam mı diye düşünüyorum ama aslında takım olmasını istiyorum. Şu anda sadece bunu alacağım. Beni idare eder diye düşünüyorum. Yukarıda da gördüğünüz gibi bir sürü varmış. Acaba onlarda boyutu var mıdır diye baktım ama yok, en büyüğü 20 santimlik bunların. Tartolet kalıbı var 65 lira. Muffin kalıbı 75 lira. Yine muffin kalıplarından var ama bunlar bayağı büyük. Fiyatları 99 TL. Benim kullandığım kelepçeli kek kalıpları da bunlar. Sanırım bunların da fiyatları artık 100 lira olmuştur. Burada da böyle pasta dekorasyon seti var. Ben bunu internette gördüm ama emin olamadım. Sizce bu nasıldır? Alsam iyi midir? Genelde bu krema torbaları sıkıntılı oluyor diye biliyorum. Eğer tavsiye ederseniz ben de kendim için daha sonra alacağım ama şu anda çünkü emin değilim. Alıp böyle hani boşa gitmesini de istemiyorum. O yüzden yazarsanız çok mutlu olurum. Ya da başka bildiğiniz marka varsa onu da yazarsanız mutlu olurum. Şimdi de böyle tencerelerin olduğu kısımlara gelmek istiyorum. Bakalım buralarda neler varmış. Burada ilginç bir tane kapaklı sos tenceresi diyor. 90 lira fiyatı. Ama ağırlığı güzel yani. Tahta kaşıklardan var. Bunlar 15 lira adet fiyatları sanırım. Evet ama gerçekten çok güzel duruyor. Böyle dokunduğum zaman hissiyatı inanılmaz güzel. Burada böyle 129 lira diyor tencereye.
Bunların da ağırlıkları yani güzel, gerçekten ağırlar, yani öyle hafif değiller. Ama kaşıkların 15 lira olması beni şaşırttı. Dokularına ama bayıldım yani. Size göstermiş olduğum ekmek kutusunun burada fiyatı var 169 TL. Bir de böyle metal olanlardan var. Bunlar da 199 TL. Ikea'nın şu buharda pişiricisini ben oğlum için çok kullandım. Böyle tencerelerin içerisine istediğiniz boyuttaki tencereye oluyor diyebilirim. Koyuyorsunuz ve güzel bir şekilde buharda pişirmiş oluyorsunuz. Yani ek gıdaya başlayacaksanız eğer sizlere bunu tavsiye ederim kesinlikle. Böyle paketli şekilde satılıyor. Bir ara kara borsadaydı bunlar. Ama şu anda artık yine ortaya çıkmış. Böyle olanlar da var. Büyük olanlar ama bunlara bebekler için pek gerek yok. Ama bunlar da çok güzelmiş. Ben aldığım zaman bunlar da yoktu. Belki de bundan da alabilirdim. Hatta böyle olanları da varmış. Bu ızgara tavasını biliyorsunuz, hem anneme hem kendime aldım. Bunlar da gerçekten çok güzel. 99 TL. Et tokmağından almıştım. Çok kaliteli, 45 lira bunun fiyatı. Bu tencere setleri dikkatimi çekti ve çok hoşuma gitti. Renkleri de çok hoşmuş. 4 tane böyle tencere seti, 2 adet de böyle kapakları var. Bunlar 400 lira, yeniymiş. Bir de bunların yine gri renklisi var. 6 parçadan oluşan 2 adet kapağı, 4 adet de böyle tenceresi. Bunlar da 429 TL. Bundan da ben annem için aldım. Bunlar da gayet güzel. 5 adet var içerisinde, 40 lira. Normalde adet fiyatları da 9 lira bunların. Bu soyma bıçakları da çok güzel. 10 lira ama gerçekten çok güzel soyuyor. Bundan da 2 adet var bende. De sizlere bıçakları göstereyim. Ben bu bıçakları kullanıyorum ama zamanla maalesef körelme yaptı. 80 liraya almıştım. Aslında burada da böyle bıçak bileyiciler var. Bunlar gerçekten işe yarıyor mu bilemediğim için o yüzden almıyorum. Bunu bir araştıracağım. Hatta büyükleri de var onların. Onu da göstereyim sizlere. Böyle üçlü bunların. Üç başlıklı bıçak bileyici. Ikea'nın soyma bıçakları da çok kaliteli. Özellikle ben bundan çok memnunum. Sizlere de tavsiye ederim. Balık tavuk makası istiyorum. Bunlar acaba güzel midir? Fiyatları 45 lira. Bunlar da biliyorsunuz aslında ömürlük bir ürün oluyor. Yani paslanmaz olduğu zaman ömür boyu da kullanırız diye düşünüyorum. Patates ezici var burada. Bunlar 55 lira. Aynı şekilde bunlar da ömürlük bir ürün. Bir kere alınınca paslanmadığı sürece ömür boyu kullanılır bunlar. Burada meyve süsleme setlerinden var. 22,99 diyor fiyatlarına. Şöyle bir özelliği var bunların. Elmanın içerisini çıkarabiliyorsunuz. Böyle dondurma gibi böyle yuvarlak şekilde. Bir de portakalın kabuğunu soyabiliyorsunuz ama emin de olamadım ya. Böyle kullanır mıyım? Muhtemelen kullanmayacağım. O yüzden de almamaya <laughs> karar verdim onu.
Bu yiyecek koruyucu üçlü set var burada. 29,99. Bunları böyle istediğiniz her şeyin ağzına geçirebiliyorsunuz. Bunlar Trendyol'da da satılıyor. Görmüştüm orada. Daha sonra paket mandalı var burada. Bunlar da ilgimi çekti. Bir adet beyaz. Bunların da fiyatları 10 lira. Bu şekilde yapmışlar. Torbaların ağzına geçirip o şekilde kapatabiliyorsunuz ama bunun yerine ben kavanoz <laughs> almayı tercih ederim açıkçası. Burada yeni tabaklardan var. 27 santimlik seramik mavi renkli 16 lira diyor. Bir de onların küçük tatlı tabaklarından var. Bunlar 13 lira. Farklı renkleri de var. Böyle gri renklisi. Aslında desenleri bunların aynı. Genel olarak servis tabakları, çukur tabaklar 16 lira. Tatlı tabakları da böyle 10 ile 12 lira arasında değişiyor. Kaseler de böyle 10 lira fiyatları. Burada da renkli tabaklardan var. Kaseler 9 lira. Tatlı tabağı 9 lira. Derin tabak 13 lira. Servis tabakları var 13 lira. Bunların tüm renklerinin fiyatları aslında aynı. Büyük tabaklardan var burada. 30'a 20 santim büyüklüğünde gri ve mavi. Bunların da fiyatları 16 lira. Bence servis tabağı olarak çok güzel bunlar da. Farklı renkleri de var bunların. Yan tarafta pembe ve krem renkleri, bej renkleri var bunların. Fiyat olarak da aynılar. Ben bu çaydanlıkları çok beğeniyorum. Çok hoşuma gidiyor. 1,5 litrelik 269 TL. Keşke bunların üstünde böyle bir demliği de olsaydı. Bence çok güzel olurdu ama maalesef yok. Burada termoslar var. Bunlar da yeni. 250 lira, daha önceden görmedim. Zaten yeni olduklarında yazıyorlar. Böyle bir de espresso aleti var. 190 lira bunlar da. Bu kupalar da çok güzel. 30 lira ama fiyatları bilmiyorum. Gerçekten değer mi? Böyle ay bunlar ölçü kaşıkları çok güzelmiş. Ben Ikea'nın kupalarını çok seviyorum ve gerçekten içmesi çok güzel oluyor. Mesela Starbucks'tan daha pahalıya aldım ama sevmedim. Yani içimi hiç güzel değil. Çok çabuk soğuyor kahveler. Benimki bunun bir büyüğüydü sanırım. Bakacağım şimdi, güzel kupaları varsa onlardan da eşimle kendim için almayı düşünüyorum. Böyle koyu grileri var, pembeleri var. Bunların fiyatları bu arada 10 lira. Böyle su bardaklarından var. Bunlar 30 siyah. Bir de büyüklerinden var ama küçükleri gerçekten çok güzel. Onları beğendim. Büyükleri birazcık vazo gibi duruyor. 8 liraymış bunların adet fiyatı. Bunların da fiyatları, büyük olanların da adet fiyatı 13 lira. Gerçekten kaba duruyor ama küçük olanlar bayağı zarif duruyor. Bunlar da Paşabahçe'nin böyle Allegra serisine benziyor. Böyle bir rengi var. Böyle grili rengi var. Bir de sanırım bunların şeffaf renkleri var. Dörtlü fiyatları da bunların 25 TL. Şimdi tekstil ürünlerinin olduğu kısma geldim. Böyle minderler var. Bunların fiyatları 10 lira. Koltuğun üzerine şöyle sermek için örtüler. Bunlar da 120'ye 180 boyutunda 75 TL. Ucuz olanlar da var. Mesela burada 30 liraya. Bunlar ama daha ince. 110'a 170 ölçüsünde. Yatak örtülere bunlar da 150'ye 210 ölçüsünde 65 TL fiyatları.
Polyester yastıklar. Bunlar 60 liraya düşmüş indirimde şu anda. Ben ahşap beyaz karışımını gerçekten çok seviyorum. Bence bu hem çok sade hem de çok şık olmuş. Mesela kendi evim olsa bu tarz bir şey yaptırabilirim. Bir tane böyle açık rafın olması bence çok tatlı. 550 liraymış bunun fiyatı. Tabii griler de var ama gri artık böyle herkes yaptırdığı için bence sıradanlaştı. Ama yaptıracak olsam tabii ki karar veremem, bilmiyorum. Gri, beyaz, kahve karışımı 3 renk kullanırım diye tahmin ediyorum. Böyle beyazlar. Bunlar baya büyükler aslında. 40'a 70 ölçüsünde ve 10 lira. Bence fiyatları uygun bunların. Zaten onların küçük böyle el havlularından kullanıyorum ben. Onlar da 4-5 lira oluyor fiyatları. Bu kısımda da banyo paspasları var. 25 lira fiyatları. Farklı farklı renk seçenekleri de var bunların. Ölçülerine bakacağım şimdi. Bayağı da güzel duruyor kumaşları. Çok da büyük değil yani, böyle küçük bir paspas gibi 40'a 60 ölçüsünde bunlar. Renkler ama çok güzel bunların. Ben banyomuzun bir tanesine de bu sıvı sabunluktan almıştım. 40 lira. Ama altından akıttım maalesef. Bu sepetleri çok seviyorum. Bayılıyorum ama yani bu evde ne kadar kalacağımız belli olmadığı için eve de çok fazla çiçek getirmek istemiyorum. Burada da büyük böyle saksılardan var. Bakalım fiyatlarına 90 lira, 150 lira, 80 lira. Ama gerçekten güzeller yani, bu hasırlar çok güzel duruyor. Ayaklı çamaşır torbası 35 TL. Bunu ben öğrenciyken kullanıyordum. Sadece ağzı açık olduğu için pek kullanışlı değil. Ben İKEA'nın da genel olarak çöp torbalarını beğenmiyorum. Çünkü böyle yamulacak gibi duruyor hepsi gördüğünüz gibi. Belki de sevmediğim tek ürünü bunlar <laughs> olabilir İKEA'nın. Ama tabii ki bunlar alınabilir yani, bunların devrilme şansı yok. Özellikle bu bence çok güzel görünüyor. Bu düzenleyicilerden annem için aldım. Fiyatları 20 lira ve gerçekten çok güzel oldu. Evde kullandık biz. Ben çiçekleri sulamak için bu sulama kaplarını çok beğenmiştim. Çünkü biliyorsunuz diplerine böyle suyu iyi bir şekilde dökmek için ince uçlu bir şey lazım. Onlar da İKEA'da var ama 60 lira fiyatı, bilmiyorum gerçekten değer mi değmez mi? İki tane böyle renk seçeneği var bunların da. Ben şimdi İKEA'nın kasasına doğru ilerliyorum. Neler aldığımı ayrıca bir videoda sizlerle paylaşacağım. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.